Eren, babanın durumu nasıl?
Bir de buraya mı geliyorsunuz? Babamı öldürdünüz. Katiller, babamı öldürdünüz.
Eren, sakin ol. Acını anlıyorum.
Sen babamı öldürdün Kemal sen. Bunu sizin yanınıza bırakmayacağım. Ben bunu sizin yanınıza bırakmayacağım.
Kemal Bey doğru bir zamanda gelmediniz. Gidelim.
Katilsiniz, siz katilsiniz, siz katilsiniz. Benden kaçamayacaksınız.
Kemal Bey, bir açıklama yapar mısınız?
Türkiye'nin önemli ticaret adamlarından benim de hem ortağım hem de yakın dostum olan Emin Demir'i kaybettik. Başımız sağ olsun. Ülkenin yetiştirdiği vizyon sahibi, idealleri olan insanlardan biriydi. Çok üzgünüz.
Arkadaşlar yeterli bu kadar. Tamam.
Emin Bey neden kendi vardı?